Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Ee,
B dikkat. B dikkat. Sweet. Dön Çağrı B'ye. Dön B'ye. Ölmeyin, geldim.
Gösterme gösterme.
Ya full B dedim ya.
Bir ta- One B side.
He's low.
Abi o atışa
Oo.
Okay.
atma işte ya.
Ne yapalım? Bir yerden başlayalım mı?
One rush B.
Ye ye. Go. Go ramp. Go ramp. Tek nade.
Echo, echo.
Çağrı'yla ben de. Hemen, hemen atma, hemen atma Çağrı.
Yer at ben at. Yer at ben at.
Neydini? Boş be.
Yapıyorum. Zaten yapacağım.
Çek neydini?
Çektim.
Baktın adamlar rush bir atalım. At.
Körüm körüm.
Go, go, go.
Attın mı Çağrı sen nade?
He. Sen attın mı?
Attım. Görmedim ben senin neydini.
Görmedim.
dokuz vurmuş ya bir kişiye.
Ha?
dokuz vurmuş bir kişiye.
Ben de elli beş on dokuz on beş.
They're gonna wish they were never born.
Bakıyorum ben.
Throwing fire. Incendiary out.
Allah'ım ya sabır ya.
B var.
Ne oluyor lan?
One H P, man. In cave, one H P.
Heaven. Ha B adamlar ya.
Bilmiyorum.
Ölmeyin, geldim. Geldim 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 geldim. Uçarak geldim.
Low low low. Rampa rampa low. Bomba sizde olması lazım.
Cave alsana Çağrı. Evet. Allah Allah.
Ne yapmış? <laughs> Gene mi M P çeksem ya?
Bir saat geri değiştiremedim.
Ama şey M P dokuz çeksem ya kullanmadım ya vurdum.
Kafana göre.
Daha çekelim.
Let's make this right as rain.
Helal.
Arkana flash atarım size.
Daha dikkat.
Attım bir. A yakınlar, A yakınlar.
Ha, mid kalabalık bu arada ya. Mid de var da adamlar.
Laying down smoke.
Mid'e saklandım bu arada.
Rampaya bir geçsene Mert abi, ona göre pikleyeceğim sola doğru.
Heaven'a dikkat edin.
Benim ben şu.
Rampa yok.
One mid.
Deploying smoke shield. Flashbang.
A iki, one A, one A.
Throwing a grenade. Throwing flashbang.
Dönüyorum abi.
One more A.
Very low, very low, one nine.
Dead.
Nice.
Helal ölme.
One more, one more.
Donatı aldım.
One more. Nice.
Donat boş.
Not dead, not dead, not dead.
A main arkaya doğru dönüyor Ali'ye. Dikkat et. One mid. Önümde.
Nice.
<clears throat> Bunu mu vurdun zaten sen?
Bir şuraya.
B deneyecekler.
Bence yok. Al hadi al al hadi al. Bak öyle yapacağım, mazlum mazlum.
Leb demeden leblebi yan anan satayım. Öldürdüğün adama doksan dört vurmuşum zaten.
Yakındım Mert abi.
iki saat kapıştık adamla birlikte. Ölmedi pes.
Bunlar A geliyor.
Grenade.
Geçiyorum. Videoya geçiyorum.
Flashbang out. Laying down the smoke.
Kalabalık kiye dikkat, kiye bak, kiye bak, kiye bak, kiye. Kiye, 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 kiye.
Throwing smoke. Grenade out.
Helal lan.
Ace, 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 ace. Musa senin o şey gibi oldu lan. Burada gördüm.
Oğlum buraya giremiyorlar. Saldılar anasını satayım.
Clear, lads.
Bombayı bırakıp saldı geri zekalı.
For Queen and country, men.
Bir yanıttan
Grenade out.
Mid var bu arada.
Flashbang out. Throwing smoke.
Hey, careful.
One mid. Abi nasıl öldüremiyorum ben bu adamı ya?
Heaven smoke var. Kitchen girişi. Ya bu orospu çocuğu pusuyor orada ya.
Çok kay. Nerede pusuyor?
Ee, rampanın karşısındaki kapının orada.
Göstermiyorum ben rampaya. Kitchen gelebilir.
One near the T-base bro. One mid. One red, one red. Helal. A.
Ay nereden yanlış girdi?
A oğlum oyna.
Aa.
Dön A'ya. Sonuncu da A main'de kanka.
Hayır ya.
Kutunun arkasında.
Site.
A main'deki kutunun arkasındaydı. Temple'a dikkat.
Şurada mı?
Donat'ta. Donat'ta ses verdi.
Ah ah.
Aa, A ikiymiş lan adamlar. Ben bir sanıyorum ha.
Del Official diyor ki, Yobro kırmızı kalp.
Hello Dubella. Welcome bro. How are you?
Hadi alırız.
Del Official diyor ki, You ghost his D W.
Geldim ya.
Bir mid var.
Burası
One mid. İki mid. Two mid, two mid.
Smoke'luyor.
One half H P.
Ya siktir git. One A, one A, one A.
A main, A main. Pushing.
Smoke geldi buraya. Şu cave'e bak, cave'e bak.
Ulan
Bir tane de o. Bir tane. Ah helal.
Go B,
B go B
bomba A main'de.
go B, go, go away, go away, all, all go away.
go go. Gösterme Mustafa, yavaş oyna.
One more, one more.
Smoke at, yavaş oyna. Smoke at, yavaş oyna, gerek yok.
Laying down the smoke.
Tamam, nereye gidiyorsun?
Flashbang.
Don't push, don't push. Hold back.
Allah ses verdim.
Şey Temple Kiev'de var, Kiev.
Beni biliyor.
Heaven.
Haven'da. Haven'da.
One Heaven.
Var burada bir tane.
Bir tane daha var.
S S C'de. Donat'ı aldım.
S S C öldü, S S C öldü.
S S öldü. S S öldü. S S öldü.
S S C miydi o adam? Vurduğunuz.
He öldü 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 öldü.
Tamam.
Diğeri de middeydi. T-Base veya şey şurada birden.
Maybe mid.
Be careful red room.
<laughs> Yeah, in cave, in cave, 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 cave.
Okay.
Temple mı?
Temple'da, Temple'da. Cave dediği yer.
Can you take it with you, please?
Al A
Al al al
E
P, A P
al.
P nerede?
alsana onu.
Çekil.
Adam da la, adam da la.
Oh, I think.
A P'yi bırakıp arkasına dönüyor.
Yapıyor.
Oğlum orada şeyde zannettim.
Bana A K'yi bıraktıracak diye az kalsın.
<laughs> Ee, Hocam B dikkat, ben A'ya gidiyorum.
Hadi geri gel.
Dello Official diyor ki, will
Vereyim gene.
Will.
let you concentrate haha tormer.
Aynı yerdeler oğlum, A gel, B git.
<laughs>
Tamam.
Bak bak
Şansı ya. Mesela
What the fuck?
Bu kadar galiba. Ah, A main var, A main var.
Ay.
İki. İki, iki.
Deploying smoke shield.
A main iki mi?
Hepsi A main, A main, A main, hepsi, hepsi.
Go away, go away, go away.
Flashbang out.
Attım flash.
Ya. Ne kadar? Bir tane.
Canım az. Yarı can.
Dön B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
Bekle. Mid'de yok. Var. Bir mid var.
Amin'den gideceğim.
Aldın mı B'yi? Evet.
Bu çocuğu ya.
Diyelim ki.
Nice.
Well played.
Yes!
Thank you bro.
Nasıl? Altıma sıçtı ya.
Can drop someone.
Yeah, yeah, I can.
Thank you.
You're welcome.
Ne demek o? Ne diyorum orada? Welcome diye bir şey yok mu?
Rica ederim demek.
Ne, bir daha söyle İngilizcesini.
You're welcome.
You're welcome.
You're welcome.
Let's go. Let's go!
Tam hoş geldin.
Hayır hayır. Yani welcome hoş geldiniz demek mi normal? You are welcome rica ederim demek.
Grenade! Flashbang.
Be careful mate.
Var bir tane Mert abi.
Var.
İki rampa var.
Var var var.
Heaven var. One heaven. Aferin Ali'ye.
Full B, full
Rampa var bir
Full B, full B.
B.
tane.
Geliyorum.
City var bir tane.
Tamam, bir rampa. Gösterme rampa.
Rampa yakın, rampa yakın. Ananı.
Ramp.
İki rampa, iki rampa.
İki mi?
Ya aha.
Birini vurdum.
bir versus bir.
Teksin tek tek.
Diğeri nerede bilmiyorum.
E, iki rampa demedin mi?
Senin sesinmiş o.
Longa dikkat.
I got it.
Simon da var.
Ya bıraksana artık, bıraksana.
Ah, so close.
Abi çözdüm çözdüm diye şey yapmadım ya.
Simon da var.
Eski atarım mı? Dedim mi ya?
Ay yapma bunu. Bu iki oldu ya. Hep böyle yapıyorsun. Bırak bombayı.
Drop at lan, deagle at, deagle at.
Ne değil abi var param atayım ha.
Can you drop purple? Thank you.
Ha. I drop.
La deagle atsana bebe.
Orange.
Ya oynasın oynasın ya. Dur. Agoni'ye düşürürüz şimdi bir şey.
Move out.
Mid smoke'lan.
Derlo Cal diyor ki, N T D C.
Mid kalabalık muhtemelen bu arada. Mid pushing. What the fuck? Kanka mid pushladı. Be careful right.
What the fuck, you can.
Ya bunlar daha nerede bekliyor ya? İbne gibiler aynı. A gidiyorlar.
Nasıl?
What the fuck is this server ya?
doksan altı ne ya?
Abi bu server ne ya?
Ya Murat Usta orada bırakmayıp bırakaydım var ya şeyi bombayı.
He, bıraksam vururdum da ben ya. Benim mallım ya. <clears throat> Agoni, <clears throat> Agoni A main'e koş kanka.
Ya sen balık.
Geliyorum ben de seninle. Oradan pushlayıp vuralım birkaç tane.
Ay ay ay. Ay kötü.
Gel gel. Oğlum ne B'ye giriyor? Yürü ay. Oğlum herkese takıldım ya.
Abi ben ben.
Koş koş. Mid'dekileri yakalayak. Gel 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 mid gol. Ah, we have C four.
Uh, donut.
C dört bizde, C dört bizde.
Donut minus fifty.
A K'yi al, pushlama. Pushlama, pushlama.
B'ye smoke geldi. B'ye smoke geldi.
Pushlama, pushlama. C dört bizde.
Ha bizde mi?
Evet. C dördü düşürdük ya.
Abi.
Land fire.
Evet.
Helal. Al orayı.
Throwing a Molotov.
A main'den gelmezdi.
Ah. Main mid'de duydum lan sesi.
A, A main geldi, A main. A- Sonuncu A main'den geldi kanka.
Ölme, ölme. A K nerede oğlum?
Geliyor adam. Abi
Low H P, low H P, low H P.
A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor.
adamla beraber oynasana ya.
Oğlum A K'yi bekliyorum. Deagle'la mı oynayayım?
A gitmiyor mu la bu?
B'ye döndü ya. Kamera fake verdi. O adam B'de.
Yok. Yakalarsın aslında, o kadar fazla dönemez. Gelmez oradan abi.
Oğlum arkandan görür bu arada adam seni. Arkandan kabak gibi gözüküyor.
Maça.
Harbi A mı vuruyor la?
Geri A'ya mı döndü o salak? Ne yaptı?
Aa, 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 koş la. beş saniye var.
Abi A'da duracaktım işte.
Ben main.
Ha, Donat'ta duydum.
Bana.
Böyle
Oh my god, man. Thank you, thank you. Well played.
Helal.
Mustafa bunu bir tane daha adam yapmıştı, hatırlıyorsun değil mi?
Ha?
Geçen maçlarda bir tane daha adam yapmıştı.
Ha, hatırlamıyorum.
Herhalde. Smoke şey çözüyormuş, fake'i verip smoke'ta çıktı adam bomba.
O mallığı yapmasaydım var ya elli kere win aldıydık. Ya da çözerken smoke ataydım.
B'ye gidiyorum.
Dello Official diyor ki, Nice.
Ben smoke'larını falan hiç kullanamıyorum.
E, M P dokuz atarım.
Heyecanlandım ya.
Ha, Divella nice diyor sana.
Thank you bro.
Oh. Say thank you.
Adam canım da sanki. Ya ben
Grenade out. Flashbang.
Mid görmedim.
Flashbang out.
Flash sen mi attın Çağrı abi? Şey, Mustafa abi.
Ben attım.
Smokes in B.
Heaven'a ben attım.
Bir tane daha atsana bas.
Smoke B.
Başka flash'ım yok.
Go B. Don't die, don't die.
Geliyorum.
İki rampa, iki rampa, iki rampa. Bir iki ev yakın lan.
Allah kahretsin ya.
Bir iki ev yakın.
Ölme kanka. Pushlama adamları. Geldim ben de.
We have bomb. Go B, go B, go B, go B.
Gel B'ye gel çağır.
Buradayım, arkanızdayım.
İki ev dikkat edin.
Gel ben de.
Evet, bu rent.
Solunda hakem var Mustafa abi.
Gördüm. One heaven.
Eyvallah, gösterme,
Gösterme.
Bir anda çık.
Long.
Tarayarak. Aynen.
Long çıktım long.
Nice.
Helal.
Nice, man.
G G baba.
Okay. We need to win these two rounds.
Let's get this started.
We can win.
Where are you from?
We can win every round, bro.
Ne dedi?
Litvanya diyor.
Lithuania.
Aa, okey.
B gidiyorum.
Ben de böyle. Ben gene Cave'e geçiyorum.
Dello Official diyor ki, let's go.
Cave Ukrayna'nın başkenti.
Let's go.
Grenade out. Flashbang. Deploying smoke shield.
Flash var. Boost yapıyorlar. Mert abi boost yapıyorlar. Mert abi boost yapıyorlar.
Bir boost varsa o.
Az siktir ya. Of.
One mid.
B dikkat.
B dönüyor.
Ya abi bu adama nasıl söylüyorum herhal ya? Saçma sapan.
Sen mid gitme ya.
Tamam.
Mid git.
Hadi dikkat et. Helalsin.
Tamam, o middeki adamdı bu arada. O yüzde doksan B bu arada da. Bakalım.
Aa.
A, A, A main'de, A main'de.
Go away.
Bomb bomb bomb.
Mid. A P.
One heaven.
Tamam, A P bir kere.
Niye olmadı bu salaklar?
Bunlar harbi geri mi döndü? Bu niye böyle mallar yaptı?
Geri döndüler.
A P. Ne oluyor? Aa.
Silahın sekme sesine bak ya. Kafayı yersin.
Var ya, oyunun en bok sunucusu.
on tane takla attı ya.
Oyunun en bok sunucusu bize denk geldi herhalde. Anasını satayım.
Mete abi sen niye orada şey yaptın?
on tane takla attı ya.
Boost'a, boost'a sen şey yaptın, pikledin.
Mustafa, Mustafa. A'ya git. A'da bekle.
Tamam.
Mitraş yok mu?
Yok.
Yok yok.
Bir kere bir kişi. Bir kişi bir kişi.
Ne rush'ı oğlum?
Bir kişi.
Midrash iyi değil oğlum.
Yok yok. Mid'den ölünce bitiyor oyun.
Sen yak yak sen.
Laying down a smoke.
Smoke geldi.
One M A.
Grenade.
A main sonunda da bir var biri.
Heavy P mid.
İyi smoke geldi.
A'ya smoke geldi.
It's A, isn't it?
İyi bir kere.
Deploying flashbang. Flashbang.
Bir şey diyeyim mi? A main bomboş.
Açılma Mustafa pusuyor burada bir de.
A mid mid one mid.
Var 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 arkası var. Pusuyor bak dikkat et açılma.
Dur dur A W P burada.
Nice.
A P mi öldü?
A W P ölmemiş.
One more.
Yes.
Nice.
Allah.
Nice.
Deploying flashbang.
Rampa dikkat.
Two ramp.
Tam geldi.
Rampayı oyala. Arkalarından gelen. Nice.
Nice.
A K var burada.
Ki var mı lan?
Nerede var?
Evet.
Altında altında.
Lan.
Taşın içine girmiş ya.
Ben geçmişini göremedim. Kit al, kit, kit al.
Ah A K.
Oyna oyna sen A K. The fuck tenis.
Throwing smoke. Flashbang out. Grenade.
Kim smoke attı bana? Kit var.
Pushing mid, pushing mid, pushing mid.
Red, red ben be careful. Red ben be careful.
A dikkat, A dikkat.
Ah, donut, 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 donut.
A gel A gel.
Sen burada kal.
A geldiler.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Göster. Göster.
Var mı helal.
Tamam. Vurdunuz mu anasını satayım hepsi.
Bomba A, bomba A gel.
Biliyorum biliyorum.
Vuramadım, gösterme.
Gösterme arkalayacağım. Ya mid de ya.
Ananı sikeyim. Oğlum
Gösterme dedik
Mid close.
hepiniz mi?
değil mi?
Oğlum yazışıyordunuz hepiniz.
Arkandan geliyor.
E gidip sırayla öldürmüş oğlum.
Aldı.
Bomba site'da.
Biliyorum.
Diğeri A P.
He was donut.
Keşke vurdurmasaydım.
Donat donat.
I think.
A W P de yavaş çıkma. Abi
Ah. <clears throat>
Biz bunda yeme şansımız yok değil mi? İlla ki uzatmaya gidecek.
Ha? Yo var.
Bunda yeme şansım.
on altıda bitiyor oğlum.
var var.
Hiç el vermezsek direkt kazanıyorsun. O salağı vurdurmasaydım var ya yüzde yüz bizdeydi de.
Ne yapıyoruz? Ben yine A main'e gidiyorum. Ay vay A.
Evet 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 aynen öyle.
Ne?
Son anda vurdu ya pezevenk. Al bombayı al. Halledin.
Param alıyorum.
Şuraya geliyor. Orada değilse solda yakında bekliyorlar genelde.
Grenade out.
Aa, tamam, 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 tamam.
Heaven'a bakıyorum. Heaven var.
Donat'a geçtim ben.
Bir Heaven var.
Abi nasıl ya? Nasıl ya? Donat low H P. Donat low H P.
Cave donut. Cave, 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 cave. A V P, please, don't die.
Diye bakıyorum.
Oğlum bir tane Heaven vardı. Geliyorum ölme.
Am
Ne? Nerede?
bilmiyorum.
Geldin mi?
Temple A P. İkisi de A P.
Temple var ha.
Shield.
Ya.
Amin temiz. City Allah.
Gel geldi.
City A W P bir de Temple. Temple.
Arkanda.
Nice.
Patladı patladı patladı.
Evet. Salaklar iki A W P oynamışlar ya.
Sola dikkat et, sola dikkat et.
Mal gibi vuramıyordum az daha ya.
iki round. iki round guys.
İki round çok hocam. Bizde ya.
Bir round köylü.
Ya sen niye o kadar az vurmuşsun lan?
Köylü İngilizcesi.
Asistimi gördün mü?
He.
Let's move. Let's go.
Ben şuna fake atıyorum. Geliyorum.
Grenade.
B'ler zayıf sürekli abi.
Deploying smoke shield. Flashbang out.
Ah. Abi suma sıçayım. Ee, Red Room E P. Red Room E P.
Ne yapayım Mustafa abi?
Öldüm oğlum.
Ben B dönüyorum.
A B'de de atıyorlar.
Çünkü Redroom'a pushluyor adam City'ye doğru.
Ya iki B, iki A, iki A, iki A.
Ah.
Sürekli B.
Gel artık Çağrı.
City, one city, one city.
Adam nasıl
Oğlum şu smoke'larını kullansana oğlum.
Ya Allah kahretsin ya.
City niye smoke'lamıyorsun?
Bunlar hep A P oynuyor ya.
Çekebilecek var mı bana ya?
Go fast be guys.
Dört tane, iki tane.
İki, adamlar iki A W P oynuyor.
Oğlum B'ye girelim. B, B'ye girelim ya.
He yürü yürü. Yürü hep beraber hızlı B oynayalım. Adamlar iki A W P oynuyor zaten anasını satayım.
Yakıyorlar hemen dibimizi. Dibimize bir de smoke tutsun.
Mustafa, şey, Çağrı abi A P çekme.
Harbi oğlum rushlayacağız adamlara.
Dibimize
Throwing flashbang. Grenade out.
Yürü.
Körüm.
Yürü. B yolu var.
Direkt.
İki.
I'm gonna fix this bomb now.
City, city, city. City, city, city.
İki daha, iki daha var site.
Buyur.
Abi sikeceğim.
Ah, belliydi ya bu maçı kaybedeceğimiz. Hak etmedik. Anam ama. Kazansam eksi yirmi verir. Kaybettik ya eksi yirmi yedi. Valla good night bro. Evet.